Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selam ala Resulillah. Baba ölmeden önce malını çocuklarına paylaştırıp ölmek istiyor. Daha sonra sorun olmasın veya başka bir sebeple. Kızlara ne kadar verecek, erkeklere ne kadar verecek? Bunun cevabı şudur. Miras bölüşülürken bir insan öldükten sonra Erkek çocukları iki, kız çocukları bir hisse alır. Ama bu miras bölüşürkendir. İnsan hayatında çocuklarına malını taksim ederken kız erkek ayrımı yapmaz. Erkeğe de bir, kıza da bir hisse verir. Kural böyledir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.